Dostlar, arkadaşlar, sevgili chat, hoş geldiniz hepiniz. Bugün Mentos Sakız Pure Fresh sponsorluğunda ferahlatan bir yayın, eğlenceli bir yayın. Hoş geldiniz dostlarımla beraber. Efe Uygaç, Muti ve Oğuzhan Jurox kardeşimle bugün keyifli, güzel bir yayın yapacağız. Eğlenceli oyunlar oynayacağız. Nasılsınız hocam? Hoş geldiniz.
Abim öncelikle geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
İstediğin
Çok sağ olun.
Abi çok geçmiş olsun.
zaman
Abi puanı aldı ya.
ayağın ağrır falan üstüme uzatabilirsin ayağını.
Çok sağ ol. Kimse geçmiş olsun sen.
Ben
Sana Mentos Sakız'ın ürünlerini biraz bahsedeyim mi?
Neden olmasın abi?
Mentos Sakız Pure Fresh, ferah bir nefes, nane aromalı. Çileği var.
Karpuz.
<laughs> Karpuzu var.
sever. Ben karpuzcuyum mesela.
Yeşil nanesi var.
Sen yok musun sen?
Yeşil nane.
Ben yeşil naneciyim.
Şu an mı karar verdin?
Hayır.
<laughs>
Efe'nin yayın tekrarını izliyordum. Günüm dayımla geçiyor.
Vay cansın be.
Çok hoşuna gidiyor Efe'nin böyle yorumlar.
Görmediğim
Vallahi çok seviyorum ha güzel yorum okuyunca bir.
Seni yayın yapmaya itiyor değil mi bu?
Kanka sen neyin peşindesin?
Abi bak ikidir soruma yanlış cevaplar geliyor.
<laughs>
Mesela
Pampi, cansın biliyorsun.
Bambi.
Aa, Eray geldi chat'e, diyor ki dostlar beni çağırmamış, eyvallah dedi.
aa, çıkmasaydın oğlum. <laughs> Çıkmasaydın.
Hangi oyun ilk oyunumuz? Kategori oyunu. Yani alan.
Alan işte. Aha.
Sen devam et abi.
Hayvanlar, hayvanlar.
Hayvanlar
Hayvanlar istiyorum ben.
Hayvanları Muti istedi.
sen Muti istiyor, sen istiyorsun, sen istiyor musun?
Ben de istiyorum.
Ben de okeyim abi ona.
Tamam, 3 Ferit aldı. Vida var ayağında. Bir şey değil.
<laughs> Tamam okey. Okeyim abi. Bak.
Abi klarnet.
Olmaz abi, şunlar bana
Hüsnü.
Hüsnü Fun Maker.
gelmiyor ya.
Değil mi?
Aa.
O bu mı?
O bu o.
Ya.
Ya öyle görseline aldanma.
Akasya Durağı.
Mızıka.
Ne?
Salaksın sen ya.
Abi
Pardon.
Sercan.
Evet.
zurna.
Ondan geldi biraz.
Abi mızıka da benzemiyor mu?
Ne?
Ney?
Ne?
Ney?
Yakala.
Aa.
Cennet çamuru.
Saçmalama.
Söyle.
Saçma bilmiyorum.
Söyle.
Saçmalama.
Lan söyle.
Cennet çamuru. Bilmiyorum.
Aa!
<laughs>
Evet.
Bunu nasıl bilebilirsin ya?
Oha, harbiden cennet çamuru.
Bu arada Dubai çikolatası denen meret bizim senelerdir tükettiğimiz cennet çamuru.
Hocam cennet çamuru diye bir şey duydunuz mu?
Bura Ferit'te.
Ben meydan okuyorum arkadaşlar.
Söyle abi. Bir.
Ney?
Bir İngilizcesi ilk kelime.
Ha, anladım. Anladım. Vallahi anladım.
Birileri der. Sen öyle sar.
Kanka daha ne desin çocuk abi?
Yapma be abi. Van der Sar diyorum işte ya. Abi yapma be abi artık ya.
Abi daha ne desin çocuk ya?
Daha ne diyeyim be abi. O da değilmiş bu arada.
Van der Sar.
Gelsin abi.
Başlar.
Rain Man.
Çiğdem Türk. Melodi Elbirlileri.
Bitti abi oyun mesela. Gelmez aklıma.
Meryem Can. Jahrein Ahmet Sonuç.
Wow.
<laughs> Pelin Baynazoğlu.
Nasıl bileceksin be abi?
Oo.
Mine Mücahit.
Nasıl yani ya? Nasıl yani ya?
Gerçekten mi ya? Abi
Semira Minta.
Ya yürü git ya.
Senamiye Online.
<laughs>
Oğlum tanıyoruz tanıyoruz lan.
Arkadaşımız oldu abi. Buket Sena.
yapma be abi, bunu bilme be abi. Ben kazanmış olmam lazım.
Hayır.
Ya sen tabii ki kazanmadın da bu arada.
Berabere kalırız.
Ben bir şey demiyorum. Rejinin üstüme, bu arada hepsinin emeklerine sağlık.
Bravo.
Harika bir yayın yaşıyoruz şu an.
Arkada kocaman bir ekip var.
Harika bir yayın. Üstüme oynanan özellikle bu oyunda büyük bir oyun var.
Tamam kardeşim.
Konya vardır sende be.
Konya niye olsun ki bende? Konya'ya gittim.
<laughs> Harbiden ha. Mersin.
Bilirsin.
Yapma artık bunu.
Bilirsin.
Yanında oturuyorum be.
Bir dakika, Mersin İçel olarak geçiyor. O yüzden 33.
Evet.
Helal
Ferit'im 33
Eğitim
olsun.
kanka.
33.
Kayseri 38 ise.
<laughs>
<laughs> Eyvah.
37.
Alfabeden say kanka.
37 dedi.
Evet.
Kim şu anda en çok kazanan?
Ben de anlamadım kanka, hepsini söyledik ama.
Bir tane Nilüfer bilemedik alt tarafı.
Ben dedim abi. Bu oyunda birinci çıktı Efe.
Öyle mi?
Yes be! Bir alkış abi ya.
Seni tebrik ediyorum.
Abi adam.
Efe, seni tebrik ediyorum. Bu sefer sevdiğin aromayı bu kutudan yiyeceksin abi.
Yo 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 yo. Konu Mentos olunca biraz değişikliğe kaçmakta sakınca yok. <laughs> Ferahlığı farklı tonlarda hissetmek hiçbir zaman zarar vermez.
Aynen öyle.
Oo.
Aynen öyle.
Üstad ya.
Efe dur. Ben başlayayım.
Gerçekten mi?
Ben başlayayım. Evet.
En sonuncu mu oldu o? Bir de bana diyor ki ben mi kazandım acaba sen mi kazandın? <laughs>
Ha.
Hadi
E hani canlı hayvan
Ben
buyur.
yoktu?
<laughs>
Abi bu... Oğlum o yaşıyor mu?
Kafayı kaldırma.
Yapma be abi. Bak ısırmaz değil mi?
Kafayı. Geldi şu an önünde.
kanka ısırmaz mı bilmiyorum.
Kutu.
50 mi?
Evet.
Kanka dur ben elini sokayım mı?
Dur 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 dur.
Yapma bak Efe, harbiden canlı hayvan mı ya?
Kanka ben yok demişlerdi ama.
Yavaş yavaş elini götür. Yapış.
Şu ana kadar elimi ısırırdı ya bir şey.
Kanka bir şey yok ya.
Dal dal.
En köşede, en köşede, en
Yok yok bir şey yok bir
Dal dal.
köşede.
şey yok bir şey yok.
Şunun için.
Aynen.
Ne o?
<laughs> O dokunuşa bak koptum.
Bu şey mi ya bu? Everything You're Looking For'da oynatırdı ya. Abi o kanalı bilmiyor musun? Milyar dolarları aldılar.
Slime bala mı demeye çalışıyorsun?
Evet evet doğru.
Slime mı bu?
Kanka sana bir tane ipucu.
Slime mi diyorsun? Volkan Demirel.
Evet.
Karıştırır, kafa
Jöle mi?
Evet.
karıştırır o.
Jöle.
Hayır kanka. Evet bak Volkan
Bak
Jöle.
Demirel'den bilir.
harbi bildi lan.
Bu ne be abi? Bu ne be abi?
<laughs>
Yine mi abi aynı?
Ne o?
Abi bu Volkan Demirel mi?
<laughs> Yok o değil.
<laughs>
Değil değil.
Yok yok.
Jurox. Jurox bu bozulmuyor.
Ha doğru bozulmaz.
Bozulmuyor mu?
Evet bozulmaz.
İmkansız.
İmkansız.
Eğer gerçekse.
Çok mu sağlıklı abi?
Çok yani çok sağlıklı denemez öyle.
Aşırı.
Ama güzel bir besin.
Çok da yeme abanma da. <laughs>
Bunun bak delisi var.
Bir tane ayı vardı kanka, onu hatırlıyorum.
Bal mı abi bu?
Aa evet. Evet evet. Evet evet.
Bal bu bal.
Evet.
Niye benim önüme koyuldu abi bal?
İyisin iyisin. <laughs>
Neden?
Abi yakıştı.
Abicim oyun oynuyoruz ya.
Hayır, bu bir espri miydi abi?
Yo hayır.
Yo hayır. Bal denk geldi, sana denk geldi.
Okey abi.
Abi sen bu alınganlıkla ama.
Sen biraz alıngan olabilir misin?
Okey abi, ben hiçbir şey demiyorum. İnşallah öyledir abi.
Geldi. Kanka çok sıkıntı.
Oo.
Ananı. Aa bu ne lan?
Ne o?
Bu ne oğlum?
Kanka.
Kanka sen bilmen lazım.
Kanka.
Kanka ne bu ya? İyi.
Kanka bu hani doğru yerdesin.
Hayır hayır oğlum doğru yerdesin bu arada.
Köpük ama ne köpüğü?
Hayır hayır ya.
Askerdesin.
Sabun köpüğü.
Aynen be kanka.
Aa tıraş köpüğü.
Sabun köpüğü.
Tıraş köpüğü.
Bunu bilme imkanı yok bu arada.
Zor bu arada. Aslında ya elini alırsan bilirsin.
Yine bilemez ki.
Bu ne baba?
Anca o şeyi tutması
Evet.
Kanka gene korkulacak bir şey.
lazım.
Eline hiçbir şey olmayacak. Merak etme ya artık.
Bu ne?
Kimse ısırmayacak elini.
Bu ne oğlum?
Hı?
Al.
Tut tut.
Ne bu ya?
Tamam abi. Ne olabilir ki zaten bir saattir avuçluyorsun. Bir şey olsa yapar.
Istakoz bu.
Hayır be kanka.
Aynen.
Can yani.
Diğerine geçelim.
Ne? <laughs>
<laughs>
Orada bir şey var.
Tut
Aynen.
Ne o?
çek abi onu.
Bak.
Ne o?
Aynen.
Tut çek.
Bızlı bızlı.
Aç onu.
<laughs> Aç onu.
Aç onu. Ha?
Aa kalem kutu.
Aynen.
Kalem kutusu mu?
Evet.
Ha.
Tamam oldu oğlum.
Yapmayın be abi.
Ne abi bu?
Kalemlik be abi.
<laughs> Bitti mi? Şöyle koca bir alkış alalım bak.
<laughs>
Abi alkışlamayı çok seviyorum ya.
Aldım
Sıra
Hadi, hadi
mesajı.
sende.
buyur.
Bunu bilmen lazım.
Ha.
Yayın bitmez yoksa.
<laughs>
<laughs>
Kanka ne oldu belli değil mi direkt? <laughs> Direkt belli değil mi? Sadece bunu soruyorum. Bakıyorum abi. Mentos sakız. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Yanlış abi.
Değil mi?
Mentos sakız Pure Fresh
Pure Fresh. Ben ona
Evet,
diyeceksin abi.
bakacaktım.
abi,
Pure Fresh
Abi ona bakacaktım.
bravo.
diyeceksin ya. Ne diyorsun ya?
Görünce de hani. Aa.
Hadi bakalım.
Ne diyorsun ya?
Sıkıntılar başlasın.
Gelsin dedin, geldi, buyur.
Sen bunu bilirsin.
Harbi gelsin dedin geldi.
Sende niye korku yok?
Oo, leş gibi koktu lan.
Artık bilirsin. Ne yapıyorsun abi?
Karides.
Hayır.
Yok.
Hayır.
Hayır doğru. Ama sayılır yani.
Hayır.
Değil değil.
Hayır.
Hayır hayır.
Şimdi karides doğru da.
Karides de.
Jumbo karides.
Bravo abi.
He?
Bravo.
<laughs>
Bravo.
Gördün mü nasıl daldırıyorsun? Neresinde? Sağ köşede.
Ya senin benimle alakalı problemlerin mi var ya Ferzi?
Ortada.
Cevaplarınızı görelim şimdi.
Öyle biri yok abi.
Ben Jurox dedim.
XXX Fero XXX nasıl yok abi? Yanımda oturuyor.
Ben mi? <laughs> Nesin sen? Benden mi ya? Nasıl yani ben ya?
Ben olduğunu düşündüm.
Değilsin abi ya.
Değil miyim?
Bence sana farklı soru geldi.
Bir şekilde.
Sana o soru mu soruldu?
Tabii ki abi. Fero Baba.
Fero Babu.
Daha ne yazayım bana inanman için yani?
Nasıl ben? Sen bunu bir FPS oyunu ile ilgili Fero yazmadıysan ben adımı değiştireceğim.
Yok. Yok.
Öyle mi lan?
Çok güzel oynuyor. Bak harbiden bu arada helal olsun. Harbiden iyi oynuyorsun.
Sağ ol. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok güzel oynuyor.
Tamam, oylamaya geçelim.
Tamam ben Jirox diyorum.
Jurox diyorum ya.
Zaten.
Ben de Jurox diyorum.
Sen...
Kaybettik bu arada.
Neydi?
Efe'dir çünkü.
Ben bu soruyu aldım.
Sen miydin? Ya biliyordum var
Evet abi.
<laughs>
ya.
Evet abi. Söyledim size ya.
Ya Efe ya sen ne yapayım abi?
Söyledim abi ya. Çok güzel oynadı ya.
Sana ne gelmişti?
Daha ya baba yazdım buraya ya.
Okidoki 500 TL veririm.
Okidoki dostlar.
Okidoki dostlar.
Sorumuz bir arkadaş buluşmasında geç kalacak en muhtemel kişi kim?
Demeyin be abi.
Jirox.
Ben değilim.
Jirox.
Yapmayın be abi, yine kaybettik ya.
Jurox.
Benim oğlum. Evet.
Gerçekten mi?
Ne?
Vallahi benim.
Efe hep geç kalıyorsun abi bu arada.
Sevgilisinin doğum gününü unutacak en muhtemel kişi kim?
Ne gülüyorsun abi?
Kanka.
Ferit patladı.
Nasıl yani?
Ben.
Ferit patladı. Bir dakika, bir dakika.
Unutabilir.
Çok net bir şekilde söylüyorum. Her şeyi çok net bir şekilde söylüyorum. Jirox'un evli,
Evet.
Ben evliyim abi.
Ferit'in kız arkadaşı var, benim kız arkadaşım var.
Evet. Ben o yüzden kendim yazdım.
Burada direkt Muti'yi yazmak dünyanın en basit olayıydı.
Değil mi?
Niye ama? Ay gerçek daha böyle
Ben real öyle yaptım. Dedim ki buna kimi yazacağım? Hani millete sevgilisinin doğum gününü unutur desem hani sevgilileriyle probleme girermişçesine
Ya
Yapma abi.
yapayım dedim. Ben böyle yaptım.
Ferit sen Ali buradayken
abi
Ben senin gözünde odun
Jirox yazmazsın.
olabilir abi.
muyum ya?
Ya en muhtemel diyor abi. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Bu olayı sal. Kız burada ya. Kız burada ya.
Kaybedeceksiniz söyleyeyim. Imposter kazanacak yani. Jurox.
Bir şey diyeceğim ya. Üçü de muti derken nasıl bana suç atabiliyorsun ya?
Bak sen Jurox değilsin. Net Jurox ya.
Sen bunu niye yazdın?
Sensin çünkü bence.
Evliyim abi ben.
Ya olabilir abi, Allah Allah ya.
Evliyim abi.
Kanka ortam.
Evli olunca yazılı kural mı var?
Ben o yolu geçmişim.
Tamam oyla.
Ferit.
Buyurun.
Ya yanlış cevap ya. Yine patlayacağız.
Tamam beni deyin ya.
Ya yine patlayacağız var ya.
Beni de, beni de.
Salaklıktan patlayacağız.
Beni de. Kanka beni desene.
Ters psikoloji de yapıyor üstüme.
Kanka beni.
Evet.
Benim ben çok rahat oluyorum şu an.
Ben de çok rahatsız oldum. Ne geldi lan soru?
<laughs> Dudağa bak nasıl titriyor bak.
Dudağa bak artık.
<laughs> Ne geldi lan soruda Muti yazdım?
<laughs>
<laughs> Yazıyor abi önünde. Ya çok belli abi.
Tamam, bu kaçıncı soruydu?
Ya 3.
3.
Böyle salak sorular soruyor.
<laughs> Bugün günlerden ne pazar.
<laughs> Yakalandım.
<laughs> Vallahi yazık yani.
Ferit. De Ferit.
Ferit.
Tamam. Buyurun.
Bendim.
Yemin et.
Bendim.
Kanka sana inanamıyorum ya.
Abi.
Ama dedim ya.
Ben kazanmış olabilirim ama Jurox yazmam beni üzdü, haberin olsun.
İnanamıyorum ya.
Şarkı söylerken en çok baş ağrıtan kişi kim?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Ferit ve Muti yazdım. Vallahi bak oğlum sildim bak burada duruyor.
Kanka bak.
Ferit Muti yazdım.
Bunda yazılacak iki kişi var.
Sen benim...
Ya ben, tamam ben senin sesini biliyorum da ya ben ya Jurox'tur.
Hayır Jurox'un sesi iyi ya.
Jurox'un sesi iyi ama çok bağırarak söylüyor ya. Ama genelde benim...
Abi yanık sesliği nasıl vereceğim başka?
Doğru diyor.
Tamam doğru. Senin sesini ben gerçekten çok beğeniyorum.
Eyvallah.
Ama sen benim demek istediğimi
Çok da güzel yanık sesin var.
Ya arkadaşlar.
anladın mı?
Benim sesim bok gibi, bağıra bağıra söylediğim bir sürü klip var. Buna Ferit yazmayan net imposter'dır. Ferit, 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 sen Muti.
Fero.
Kanka Ferit Muti iki tane yazabiliyor muyum deyip sildim.
Ben geçen el düştüğüm hataya bir daha düşeceğim
Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Ne diyeceksin?
Ferit diyeceğim.
Bir şey diyeceğim.
Doğru.
Ben de seni diyorum.
Neden kanka, niye?
Niye biliyor musun?
Ama kanka bir örüntü var ve sadece sen olmadın.
Evet abi. O sırf ondan.
Ne geldi soru?
Kanka bu arada harbiden reji yani inanılmazsınız ya.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Ben de hazırım.
Ya sen de yeter şekilcisin. <laughs> Ne? Ne? Ne oluyor?
Hayır.
Sen? Ne?
Sen benim olduğuma inanıyor musun?
Ben de ben yazdım.
Evet, bence sensin.
Sen bilirsin. Oyunu kaybetmek istiyorsanız buyurun.
<laughs> Herkes böyle bir
Abi yine çok şaşıracağım.
<laughs>
triplere giriyor ya
Bir şey o
Bak.
herkes.
kartı yine oynadı ya Jurox.
Sen bilirsin bro.
Sen bilirsin abi.
<laughs> Kaybeden sen olursun.
Ferit yazın mı? Ferit veya Jurox.
Kalemi nereye bırakayım Reji? Benim için oyun bitti.
Ya Jurox gibi geliyor bana.
Tamam. Oylayalım buyurun.
Efe Uygaç.
Abi Mustafa yine salakta sızacak gibi geliyor bana ya.
Ne alaka oğlum?
Muhtemelen biliyorum.
Değil mi?
Hiç konuşmadı da.
Kendim yazmak istemedim yani.
İşte şimdi yakalandın.
Önce. Ne?
Aradan kaynıyor ha. Hadi de iyisi kazandın oyunu.
Muti muti. <laughs>
Efe Uygaç diyorum.
Ne alaka oğlum ya.
Ben Efe Uygaç diyorum abi.
Ben Muti diyorum.
Ben Jurox diyorum.
Ben de Ferit diyorum. <laughs>
Ne oluyor yani bu duruma?
Jurox.
Aha.
Kaybettiniz. Efe'ydi.
Gerçekten değilim.
Bendim.
Ya kanka hayır
Ya kanka be
Abi işte gidin
ya.
hadi be oğlum be.
ya.
3 2 1. Efe Uygaç.
Efe.
Efe Uygaç. Efe Uygaç.
Kim abi şimdi hadi ne olacak?
Ben. <laughs> Oğlum diğerinize ne geldi de Efe yazdı ya.
Efe galiba. <laughs> Senin sorun neydi?
Biliyorsun sen de olduğunu.
Sorun neydi?
Sorun neydi?
Ne abi sen? Sorun neydi Allah aşkına?
Hayır hayır doğru söyle. Neydi sorun?
Kanka.
En geri zekalı kimdir Efe yazdı.
O benimki olabilir mi?
Bir partide kendi şarkı çalma listesini zorla herkese dinletecek en muhtemel kişi.
Doğru lan evet bu da Efe.
Ay ay.
Fena bir yayın Zunka.
Fenaydı.
Zaten.
Mentos Sakız Pure Fresh'te ferahlatan bir yayındı.
Aynen öyle.
Gerçekten ferahlığı hissettik.
Bol bol da aynı zamanda bu yayın serimiz devam edecek. Bir sonraki ne zaman? Tarih var mı?
Aralık ayında.
Aralık ayında bu tarz yine böyle güzel, hoş sohbetli, eğlenceli oyunların olduğu yayınlarımız devam edecek. Mentos sponsorluğunda efendim Mentos Sakız'a çok çok teşekkür ederiz yayınlarımıza sponsor olduğu için. Seviliyorsunuz o zaman.
Vallahi.
Teşekkür ediyorum. Rejimize büyük alkış.
Kendinize rejiye büyük alkış.
Bravo.
Helal olsun rejiye.
Mentos Sakız Pure Fresh. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi geceler, iyi akşamlar.
Görüşürüz chat.